Öncelikle herkese selamlar dostlar. Bugün uzun zamandır oynadığım sandbox oyunu World Box hakkında konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim.
Aile dostu oyun düşünürünüz.
Bu oyunu ilk keşfettiğimde gerçekten aradığım sandbox oyunu bu demiştim. Başına oturup saatlerce kafana ne eserse yapmak çok zevkli geliyordu çünkü. Medeniyet kurma işini de çok daha gerçekçi yaptığından en favori sandbox oyunlarından biridir benim için. Aranızdan bazılarınız da bu oyunu benim gibi oynamış ve hevesiniz tükenene kadar her şeyi denemiştir diye düşünüyorum. World Box'ın oynadığım diğer sandbox oyunlarına göre farklı ve güzel hissettirmesine bir nedeni de size tam olarak ne vaat ediyorsa onu veriyor oluşu bence. Birden fazla ırk sunması ve bu ırkların medeniyet yarışında birbirlerini yemeleri, aradaki uyuşmazlıktan çıkan kaos çok zevkli oluyor. Ayrıca en beğendiğim özellik olan yengeç zilla olup yarattığınız dünyanın içinden geçmek de güzel bir ayrıntı. Dünyayı sadece yengeç zilla olarak değil, çok farklı şekillerde de sonunu getirebilirsiniz. Nükleer bombalar olsun, hastalıklar olsun, zombi salgını olsun, bunlar da iş görüyor. Ama yapay zekanın zombi salgını gibi bir durumda dayanamaması biraz çabuk sıkılmanıza neden olabilir. Ben pek beğenmedim bu durumu. En azından apokaliptik bir ortam sunsaymış daha güzel olurmuş. Bunun dışında doğal afet sayısı da bence yetersiz. Tüm oyun boyunca neredeyse üç tane doğal afet arasında dönüp duruyor oyun. Özellikle göktaşı düşme olasılığı gereksiz şekilde sık oluyor. Daha az olsa ve farklı boyutlarda göktaşları olsa, farklı şeyler sağlasalar daha iyi olur. Bir de oyunda belli çağlar var ve sırasıyla zamanı geldikçe bu çağlara geçiş yapıyoruz. Aslında bu özelliği ben pek beğendiğimi söyleyemem çünkü pek de ciddi manada değişiklik yaratmıyor dünyanızda. Oyunun anlatacak çok ayrıntısı var, bu yüzden ben özet geçerek anlatmaya çalışıyorum. Diğer türlü sıkıcı olur. Bu anlattıklarım dışında oyunda görebileceğiniz pek çok ayrıntı bulunmakta ama bunları da oyunu deneyimlerken görmeniz daha faydalı olur. Oyunu uzun süre oynadıktan sonra artık kendini tekrar etme noktasına getiriyor. Bu durum yapmak istediğiniz şeylere göre süre olarak farklılık gösterebilir. Bence oyun tek oturuşta her şeyi deneyimlemek isterseniz bir günde sıkılabileceğiniz kadar kısa bir oyun. Oyunun güzel olmasına karşın böyle kötü bir yanı var. Bunun nedeni ise oyunun hala güncellemeleriyle gelişiyor olması ve çoğu şeyin hala eksik olması. Mesela kurduğunuz medeniyetler gerçek hayatta insanlığın sahip olduğu şehirleşme ve teknolojiye ulaşmıyorlar. Onun yerine orta çağ diyebileceğiniz seviyeye kadar gelişiyorlar ve oradan sonra da gelişme olmuyor. İkinci sebepse olayların ve olasılıkların yetersiz olması. Bir süre sonra aşırı tekrarlıyor kendisini. Bir süre oynadıktan sonra evet, oyun buradan sonra daha ileriye gitmiyor diyecek kadar anlaşılır bir yapıya sahip oluyor. Mesela en çok istediğim güncelleme medeniyetlerin günümüz teknolojilerine kadar gelişmeleri. Böylece daha epik savaşlar ve farklı olasılıklar görebiliriz. Hatta bunun da üzerine çıkıp uzay kolonileşmesine ve daha ötesine gidebilirler diye düşünüyorum. Düşününce çok zevkli ve eğlenceli geliyor ama pratikte nasıl olur bilemem. Ayrıca oyun içindeki kötü büyücülerin ve kötülük yayan diğer mobların da bence teşkilat ya da medeniyet kurma, dünyayı kötülük ile yönetmeye çalışma gibi gelişmiş özelliklerinin olması da güzel olabilir. Bunlara karşılık iyi bir taraf olsa birbirleriyle savaşsalar bayağı eğlenceli olurdu. Bayağı fantastik bir durum ama yine de güzel bence. Zaten oyunun içinde de buna müsait karakterler ve özellikler bulunuyor.
Bir diğer oyuna eklenmesi gereken şey ise denizde olacak donanma savaşları. Maalesef şu anda medeniyetler birbirleriyle savaşma konusunda da çok yetersizler. Güzel bir donanma savaşı görsek fena olmazdı. Üzerine konuşsak oyuna bayağı güzel ayrıntılar eklenebileceği hakkında uzunca konuşulur. O derece gelişmeye açık bir oyun. Ama şu anda o potansiyelinin altında özelliklere sahip. Tabi böyle istiyoruz fakat istediğimiz özelliklerin gelmesi için de belli bir uyum ve optimizasyon gibi şeylerin bozulmadan yapılması lazım. Aksi takdirde kasan bir oyun ile karşı karşıya kalabiliriz. Sanırım oyunun yapımcısı da bu nedenle güncellemeleri yavaş ve titizlikle yürütüyor. Düzenli olarak güncelleme getirmesi ilerleyen zamanlarda oyunun ne derece gelişeceği konusunda heyecanlandırmıyor değil. Sizlere oyun hakkında paylaşacaklarım bu kadar. Umarım gelecekte daha çok gelişir ve bizlere daha keyifli anlar yaşatır. Bu oyunu hiç görmediyseniz ve bu tarz bir oyunda keyifli vakit geçirmek istiyorsanız tavsiye ediyorum efendim. Steam'deki fiyatı tuzlu gelebilir, bu yüzden indirimlerle almanızı tavsiye ediyorum. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.